Merhaba, ben Doktor Ayça Burcu Kahraman. Konya Şehir Hastanesi'nde çocuk metabolizma hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere fenilketonüri hastalığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Fenilketonüri, proteinli gıdalarda bulunan fenilalanin adlı bir maddenin vücutta birikmesine neden olan doğuştan gelen metabolik bir hastalıktır. Tedavi edilmediğinde zeka geriliğine yol açabilir. Ancak erken tanı ve diyetle bu tablo tamamen önlenebilir. Ülkemizde bu hastalık Sağlık Bakanlığı Ulusal Yenidoğan Tarama Programı kapsamında iki bin altı yılından bu yana tüm bebeklere doğumdan sonraki ilk günlerde uygulanan topuk kanı testiyle taranmaktadır. Bu sayede her yıl yüzlerce bebeğe erken tanı konmakta, hayatları değişmektedir. Lütfen unutmayın, fenilketonüri tanısı ne kadar erken konursa çocuklarımız o kadar sağlıklı büyür. Fenilketonüri Farkındalık Haftası'nda herkesi bu konuda bilinçlenmeye ve çevresini bilgilendirmeye davet ediyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.